Selamünaleyküm. Merhaba YouTube. Bu videoda Dreame X40 Ultra robot süpürgeden bahsedeceğim. Kendi kullanıcı deneyimimden. Kasım sonunda efsane cuma indirimlerinden Vatan Bilgisayar'dan almıştık bu süpürgeyi. Özelliklerine göre fiyatı uygun diye aldık, bunu tercih ettik. Kısaca özellikleri işte 12.000 Pascal emiş gücü var. Kendi paspasını yıkıyor. Kaldırma özelliği var. 1,5 santim kadar paspasını kaldırıyor. 70 derecede falan kurutuyor. Kendi her şeyini, suyunu, temizliğini yapıyor paspasını, mopunu. Burası kirli su, burası temiz su. Şurada da kendi paspaslarını yıkıyor. Şu bölmede de toz haznesi var. Şurası da deterjan haznesi. Kendi içinden de deterjanı çıkıyor. İlk aldığımda gayet memnunum. Çünkü önceki robot süpürge Smart Cartia robot süpürgeydi. Paspaslama mobu sadece üzerinden geçiyordu. Bunun dönerek yapması, kendi temizlemesi, her şeyi çok iyiydi. Zaten o yüzden tercih etmiştik. Roborock düşünüyorduk ama Roborock aynı özellikteki bir Roborock daha pahalıydı. Aralarında 10.000 lira falan fark vardı. Bundan dolayı Dreame'i tercih ettim. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Aldıktan 2 hafta sonra, hatta 2 hafta bile olmadan şu yan fırça hatası verdi. Bu yan fırça hatasından dolayı robot süpürgeyi kullanamadık. Hemen servise gönderdim. İlk önce Vatan Bilgisayar'a verdim. 2 hafta olmadan böyle böyle arıza verdi diye. Ama onlar da illa servise gönderilmesi gerektiğini söylediler. Servise gönderdiler. Serviste de yaklaşık 3 hafta, yani bir aya yakın kaldığını söyleyebilirim. Sonrasında cihaz yenisiyle değiştirildi. Şu anda da işte bir ay servisten yenisi geldikten sonra bir ay kullanım süresinde de herhangi bir sıkıntı vermedi. İnşallah da vermez. Çünkü verdiği zaman servis sıkıntılı. Dreame'nin kendi servisi değil, yetkili servisi var. Uono adında bir servis. Birçok markanın servisini yapıyor. Ve çok yoğun, uzun süre sürebiliyor bu servis işlemleri. İnşallah bir daha vermez diye düşünüyorum, <laughs> umut ediyorum. Robot süpürgeden genel olarak şu anda memnunum. İlk başta o hatayı vermeseydi daha da memnun olabilirdik. Çekiş gücü zaten iyi. Bununla ilgili bir problem yok. Kıl dolanmasını engelleyecek şekilde şöyle bir Şurada taraklı kesen bölmesi var. Kıl dolanmasını engelleyen şöyle bir fırçası var. Bunu da tedarik ettim. AliExpress'ten almıştım bunu. Yaklaşık 1200 lira falan vergisiyle falan. Kendi içinden şöyle bir fırça çıkıyor. Silikon kauçuk bir fırça. Bu kıl dolanmıyor buna ama şuralarına falan birikiyor, kenarlarına. Bunları temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Bunda ise direkt şu arasına girerek tarakların kılları parçalayarak içine çekiyor. Bunda kıl dolanması olmuyor. Yine Temu'dan, AliExpress'ten araştırarak en sonunda Hepsiburada'dan aldım bunu. Yine Hepsiburada'nın yurt dışı bölümünden. 6 tane mop, 6 tane yan fırça, 6 tane toz torbası, 2 tane de mi, 3 tane de mi ne HEPA filtreli şöyle bir paket. Hatta şu anda onu kullanıyorum. İçinden bir de şöyle yine şöyle fırçalı hem de silikonlu. Bunu tercih ettim. Böyle bir paket vardı siparişlerde. Özellikle bunu alayım dedim. Zaten silikon kauçuk fırça var. Öbür kıl dolanmayan fırça da var. Bir de böyle bir fırça olsun diyerekten hazır böyle paketli vardı. Altılı şeklinde. Bunu da siparişini verdik. Bunu da yaklaşık 1500, 1300 lirada bunu almıştım toplam. Fırça, bu fırça, 6 tane mop, 6 tane toz torbası, 6 tane yan fırça ve 2 tane de HEPA filtreli. Yan fırçası bunların yana doğru açılıyor köşeleri almak için. Bir de sadece şu mop yana doğru açılıyor. Uygulamadan da bahsederken belirteyim. Onu da göstereyim şimdi uygulama. Uygulaması da güzel. Gayet iyi çalışıyor. Şu anda yeni güncelleme ile uygulamasında da şey yapılmıyor. Demo modu vardı bunlarda. Demo moduna girip cihazın özelliklerini kontrol edilebiliyordu. Haritasını falan çıkarması güzel. Hemen 10 dakikada bütün evin haritasını çıkarabiliyor. Bataryası bütün evi temizlemeye, silmeye, temizlemeye yetmiyor. 2 şarjda tamamlıyor. Bizim evin haritası bu şekilde. Birçok ayarı mevcut.
Kamerası da gerçek zamanlı kamerasını da kullanabiliyorsunuz. Konuşma, sesle aramada görüntülü de şey de var. O özelliği de güzel. Demo modu vardı. Demo moduyla aracın şeyini yapabiliyordunuz. Süpürgenin özelliklerini kontrol edebiliyordunuz. Bu eklenti numarasına 9 kere basınca demo mod çıkıyordu ama şimdi bu yeni güncelleme gelmişti. Ondan sonra bu özellik kalkmış. Ya da başka şekilde girilebilir belki. Şu anda cihazın yeni güncel versiyonu da buymuş. Burada birçok özelliği var. <clears throat> Kısaca şöyle özelliklerini de göstereyim. Uzaktan kumanda özelliği de var. Çocuk kilidi. Yoğun olmayan şarj var. Gece saatlerinde ayarladığınız saatlerde şarj oluyor. Öyle bir özellik. Kamera fonksiyonu söylemiştik. Cihazdan kamerasına erişip sesli bir şekilde de yönetebiliyorsunuz. Bu ünitenin ayarları var. Burada da işte deterjan eklemesini, boşaltmasını, paspas yıkamasını, ne kadar sürede kurutması gerektiğini belirleyebiliyorsunuz. Robot süpürgede yapay zeka desteği de var. Yapay zeka mop extend dediği işte yana doğru açılması mopun ve yan fırçanın. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Sıklığını filan ayarlanabiliyor. Zemin ayarları var. Zemin yönüne göre leke tanıma filan ona göre ayarları buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani cihazda hem şu yan fırçayı hem ana fırçayı hem de mopları kaldırma özelliği var. Zemine göre, kire göre, temizlemeye göre kendi kaldırıyor. Mesela ıslak bir leke gördüğünde bunu kaldırıp sadece mopla üzerinden geçebiliyor. Yan fırça olayı da güzel. İşte ilk aldığımızda bu hatayı vermişti. Araştırdığımda da şikayet vardı filan. Birkaç kişi de aynı hatayı almış. Ama Roborock gibi düşünürken Roborock pahalı geliyor buna göre. Şimdi bunun da bir üst versiyonları çıkıyor. Daha çekim gücü yüksek olan, engelleri aşma özelliği iyi olan X50 Ultra çıkıyor. O geleseye kadar bu şimdilik idare ediyor artık. Yani önceki robot süpürgeye göre bu baya baya iyi. Ve baya da götürür, idare ediyor. Çünkü evde temizlik şeyini bu robot süpürge tek başına halledebiliyor. Özellikle bu süpürme ve silme özelliği Burada bakın süpür ve sil, paspas kaldırma özelliklerini seçebiliyorsunuz. İster süpürdükten sonra paspas yapabiliyor. Bunun gibi özellikleri mevcut. Şu anlık genel olarak memnunum cihazdan. Birçok teknoloji kanalında zaten bunun tanıtımları yapıldı ama genel bir kullanıcı deneyimi olarak ben de yorum belirteyim dedim. Temizlik görevini hayli üzerimizden aldığını söyleyebilirim. Yani fiyatına göre, özelliklerine göre cihaz iyi. Bizim halılar genelde yüksek olduğundan 1,5 santim kaldırması biraz sorun oluyor. İnce halılarda aslında etki ediyor. Ama yine de öyle çok da nemli bırakmıyor halıyı. O yüzden ben süpür paspasla ikisini bir arada kullanıyorum. Halıya geçince şuradaki ultrasonik sensör sayesinde halıyı gördüğü zaman mobunu kaldırıyor. Bir de ekstra şöyle yan yedek parçalarını da sipariş etmiştim. Saç kıl dolanmayan bu fırçayı da sipariş ettim. O yüzden şu anda bunu kullanmaya devam ediyoruz. Bir daha inşallah şu yan fırça hatasını vermez diye umut ederek genel olarak tavsiyemde belirtebilirim bu süpürgeyi. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de sormak istediğiniz olursa yorumlarda belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.